Sevgili seyirciler, 17 Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonu sonrası İstanbul Emniyetinde tam anlamıyla deprem yaşandı. 1000'e yakın polis sürüldü. Bazı polis müdürlerinin 2 haftada 6 kez yeri değişti. MHP'li belediye başkan adayı bu zor gününde polise destek olmak için emniyete gitti.
17 Aralık tarihine kadar kahraman olarak gösterilen bir teşkilat bir günde mi kötü ve paralel yapının emrinde olmuştur?
MHP Fatih Belediye Başkan Adayı Emekli Emniyet Müdürü Metin Örel bu açıklamayı tayin depremlerinin yaşandığı Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyeti'nin önünde yaptı.
İktidarların polisin üzerinde bir baskı oluşturmasına izin verilmemelidir. İktidarlar geçici ama polis teşkilatı kalıcıdır.
MHP'li aday, Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın ve 17 Aralık yolsuzluk operasyonunu yapan şube müdürleriyle 1000'e yakın polisin tayin fırtınasına tutulmasına tepkiliydi. O ve kamuoyu bilmiyordu ama son olarak İstanbul Koruma Şube Müdürlüğü'nde de sessiz sedasız görev değişikliği yaşanmıştı. Korumalardan sorumlu İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı bir süre önce il dışından İstanbul'a tayin edilen Metin Alper oldu. Ayrıca Koruma Şube Müdürlüğü'nü uzun süredir sürdüren Metin Kumbar'ın da yaklaşık 10 gün önce Eğitim Şube Müdürlüğü'ne tayin edildiği ortaya çıktı. Trafik Şube 2 Müdür Yardımcısının da görev yerleri değişti. Başkan adayı ve MHP'li kadınlar işte bu ortamda mesai saatinden önce İstanbul Emniyet Müdürlüğü önüne gitti. Polisleri kırmızı karanfillerle karşıladı. Kadınlar karanfilleri dağıtırken MHP'li Metin Örel kamuoyuna sesleniyordu.
Soruyorum sizlere, bu şekilde sindirilen bir teşkilatın, iktidarın veya iktidara yakın kişilerin yapabilecekleri hukuksuzluklara karşı koyması, mücadele etmesi mümkün müdür?
30 yılını bu teşkilata vermiş biri olarak yaşananlara üzüldüğünü belirten Ören, teşkilat bu kadar sahipsiz mi diye sordu.
Hiç kimse siyasi hırs ve emellerini, ikbal beklentilerini polis teşkilatı üzerinden yapmaya kalkışmamalıdır.